Selamlar, selamlar. Hoş geldiniz. K O F etkinliği ile ilgili biliyorum çok sabırsızsınız ve nasıl gelecek, neler olacak, kaç tane bedava çevirme olacak, V P N olacak gibi bir sürü soru var. Instagram'dan bir tane soru cevap postu yayınlamıştık ve sizden gelen soruları bu videoda yayınlayacağız ve etkinlik hakkında detayları sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
アテナ、行きまーす。出ておいで、僕の炎。
İsterseniz hiç vakit kaybetmeden birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuz X Evelyn adlı kullanıcıdan gelmiş. K O F ne diye sormuş. K O F, King of Fighters adlı bir dövüş oyunu ve Mobile Legends ile yaptığı iş ortaklığı sonucunda oradaki dövüşçü kahramanların Mobile Legends'a uyarlanmış halidir. İkinci sorumuz V P N olacak mı? Belki de herkesin merak ettiği sorulardan biri de V P N olacak mı? V P N arkadaşlar mevcut konumuzu başka bir yerde göstermenize yarayan bir araç, uygulama olarak değerlendirebiliriz. V P N e, sorusunu hiç bilmeyenler için neden sorulduğunu söylemek istiyorum. V P N'le e, geçtiğimiz dönemlerde K O F etkinliği farklı ülkelerde farklı etkinliklerle yapılmıştı. Yani Türkiye'de sekiz tane K O F etkinliğinden bedava çekiliş hakkı alıyorsanız diğer taraftan Şili'ye, Endonezya'ya, mesela farklı bir ülkeye, Brezilya'ya bağlandığınızda tekrardan ekstra sekiz tane de hak alıyordunuz. Bunun sebebinde geçtiğimiz senelerde birçok K O F kostüm ve değerli sayılabilecek etkinlikte kazanılan kostümlerin hepsi bedavaya alındı neredeyse. Bunun için sormuşlar. Ee, etkinlik gelince göreceğiz ve deneyip bileceğiz arkadaşlar. Şu an için bir şey söylemek mümkün değil. Üçüncü sorumuz Night Soul'dan gelmiş. K O F'a yeni karakterler eklenecek mi? Eklenirse hangileri olur ve ne zaman olur? K O F'a şu an için yeni karakterlerin eklenilmesi beklenilmiyor veya planlanmıyor arkadaşlar. Ama yabancı kanallarda gördüğünüz bazı böyle şeyler olabilir. King of Fighters adlı bildiğiniz gibi dövüş oyunundan alındığı için oradaki karakterleri Mobile Legends'a benzetiyorlar ve geleceğini söylüyorlar. Bunlar tamamen izleme amaçlı yapılan şeyler. Şu an için herhangi bir etkinlik planlaması yok. Dördüncü soruya geldiğimizde ise yine sıkça sorulan, merak edilen sorulardan bir tanesi. Bende Karina Kof var. Epik kostüm yerine başka bir K O F kostümü alma şansımız var mı? Daha önceden Leonas olan, yani Karina Kof kostümü olan kullanıcılar bir tane market epiği sekiz yüz doksan dokuz elmas yerine bir tane epik kostümü sahibi olacaklar. Ekstra olaraktan bir tane K O F kostümü sahip olmayacaklar. Ama yine çevirme esnasında size rastgele olaraktan K O F kostümü çıkabilir. Her zaman için şansınızı denemekten vazgeçmeyin.
Beşinci sorumuz Rise of Sunny'den geliyor. Abi bir de mesela çekilişte tüm kofların çıkma ihtimali var mı? Bir de Dülan Dakilet çekiliş olur mu? Ee, sondakinin Türkçe mealini okuyamadığım için onu cevaplayamayacağım. Onun için ilk sorduğum soruyu cevaplıyorum. Abi bir de mesela çekilişte tüm K O F kostümlerin çıkma ihtimali var mı? Evet, çekiliş esnasında tüm kofların çıkma ihtimali var. Bir de biliyorsunuz burada bingo oluyor ve üç tane yan yana bingo getirdiğinizde bir tane K O F kostümünü otomatik olarak rastgele olarak sistem tanımlıyor. Bunun hakkında detaylı bilgiyi paylaştığım videoyu sağ üstte etiketleyeceğim. Oradan tekrardan video bittikten sonra bakabilirsiniz ya da yorumlara bırakacağım. Bir sonraki sorumuz Ahmet'ten gelmiş. Ahmet çok da güzel bir soru sormuş. Yerinde bir soru olmuş. Ahmet, sorun için çok teşekkür ederim. Bu arada hoş geldin kardeşim. Kaç tane ücretsiz çekiliş olacak demiş. Ahmet kardeşim, e, bir önceki dönemde yani iki bin yirmi yılında Ağustos ayında yapılan K O F etkinliğini baz alarak bunu sana cevaplayacağım. O dönemde yani K O F etkinliğine ön giriş kayıt etkinliğine katıldığımızda, yani önümüzdeki yirmi iki Mayıs'tan bahsediyorum. Bizim de ön kayıt etkinliğimiz olacak. K O F etkinliği başlayacak. Ayın yirmi dokuzunda bedava olarak biletleri alacağız. Yani bir hafta sonra gelecek bedava bilet hakları, bilginiz olsun. O dönemde iki bin yirmi yılında yapılan etkinlikte toplamda yirmi üç tane bilet vermişti. Ön kayıt etkinliğine katılan, e, kişilere verdiği ödül toplamdaki. Yani bunu da nasıl elde ediyorduk? iki yüz yirmi beş elmas yüklüyorduk hesaba. iki yüz yirmi beş elmas yükledikten sonra etkinlik içerisinde harcama yaparaktan yirmi üç tane bilete sahip oluyoruz. Ama sistem bu yirmi üç biletin on sekiz tanesini kullanmamıza izin veriyor. Sistemde biliyorsunuz bilet sahip oluyoruz ve bileti tekrardan takas oluyor. Ayın yirmi dokuzunda yapacağımız takas etkinliğinde on sekiz tanesini çevirme hakkımızı veriyordu ve geri kalan biletleri küçük amblem sandığı veriyordu sistem. Bilginiz olsun. Ahmet, inşallah bu sene de yirmi üç tane gelir ve on sekiz tane çevirebiliriz. Ama dediğim gibi iki yüz yirmi beş elmas hesaba yüklemek ve harcamak zorundasınız. Bir sonraki sorulara geçiyorum. Bir sonraki sorular dememin sebebi aynı yakınlıkta sorular sordukları için üçünü birden cevaplamanın daha doğru olabileceğini düşündüm. O yüzden Efe'nin sorusuyla başlayalım öncelikle. Guikof kaç elmas? Guikof sekiz yüz doksan dokuz elmasa gelecek ve Dyrroth ve Gui mağazada yer alacak. E, dyrthkof e, sekiz yüz doksan dokuz elması almaya değer mi? dyrthkof sekiz yüz doksan dokuz elmasa ilk hafta indirimli olarak gelecek. Daha sonradan bir, e, bir K'nın üzerine çıkıyordu büyük ihtimal. Öyle hatırlıyorum. dyrthkof e, özel ve güzel bir kostüm. Gerçekten kullanıyorsan ve e, maddi durumun yerindeyse alınabilir. Ama herhangi bir maddi durumun yoksa yiyeceğin içeceğin paradan ayırıp sekiz yüz doksan dokuz elmasa kostüm alacaksan alma. Ben tavsiye etmem. Bu kategorideki son sorumuz Enes'ten gelmiş. Enes demiş ki Dyrroth ve Gui sekiz yüz doksan dokuz elmasa mağazaya geldiğinde indirim kartı kullanabilir miyiz? Enes, yanlış hatırlamıyorsam kardeşim indirim kartı kullanabiliyorduk. Yine e, doğrusunu bilen varsa ya da ben yanlış hatırlıyorsam yorumlarda beni düzeltirseniz sevinirim.
Bir sonraki sorumuz Yunus Emre'den gelmiş. Bu da güzel bir soru aslında. Yunus Emre e, sorun için teşekkür ederim. Hoş geldin kardeşim. Yunus Emre demiş ki geçtiğimiz dönemde yani K O F etkinliğinde Aurora K O F sahibiyim ve kazandım. Şimdi tekrar K O F etkinliğinde çevirme yaptığımda Aurora Kof'un tekrar gelme olasılığı var mı? E, Yunus Emre, yapılan yeni düzenlemeler ile birlikte etkinliklerde artık ilk öncelik sahip olmadığınız kostümler üzerine. Ama dediğim gibi Moonton daha önceden etkinlikleri değiştirme hakkı saklı olduğu için gelmeden bir şey bilemeyiz. Etkinliği çevirmeden önce sağ üstten etkinlik kurallarına bakmanı tavsiye ederim. Bir sonraki sorumuz Selim Burak'tan gelmiş. Selim, sorun çok güzel ve yerinde bir soru. Birçok insana yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Sorun için teşekkür ederim. Hoş geldin kardeşim. Selim demiş ki K O F etkinliğine ilk kez katılacağım ve ücretsiz kostüm kazanabilir miyim? Eğer ücretsiz kostüm kazanacaksam hangi kostüm kazanacağım? Selim, sistem sana mesela beş altı tane çevirme hakkı veriyor. beş altı tane çevirme hakkında sana nadir kostüm parçası, büyü çarkı iksiri, kahraman parçası veya bir kostüm gelebilir. Bu kostümün nadirliği e, rastgele. Epic'te gelebilir, Market Epic'te gelebilir, süre sınırlı Epic'te gelebilir, K O F'ta gelebilir. Tamamen şansına kalmış. Ayrıyeten on tane çevirmeye ulaştığında, yani küçük bir miktar yükleme yaptığında on tane bilet sahibi olduğunda etkinlik içinde Karina Kof da bedava. Ama dediğim gibi yine yol üzerinde on tane çevirme yapmadan Karina Kof da çıkabilir, bilgin olsun. Alt taraftaki sorunun cevabını da vermiş olduk. Evet, Karina Kof'u alabilmeniz için e, garanti olarak alabilmeniz için küçük bir miktar yükleme yapmanız gerekiyor. Bir sonraki sorumuz e, Mami M L'den gelmiş. Gus ve Chou kostümü çıkarmamız için kaç elmas gerekiyor diye sormuş. E, Mami merhaba kardeşim, hoş geldin. Gus ve e, Chou kostümü çıkarman için az önce de bahsettiğim gibi olasılıklar var. Mesela bedava çevirme haklarını, yani iki yüz yirmi beş elmas yükleyip etkinlik içerisinde harcadığında on sekiz tane bedava çevirme hakkın olacak. Eğer bu on sekiz tane bedava çevirme hakkında gelmezse iki tane bingo olacak. Yani yirmiye tamamlamak için ekstra bir beş yüz elmas harcaman lazım. beş yüz elmas harcadıktan sonra bingoların yerleri farklı olabilir. E, bingo işini bilmiyorsan e, yine açıklamaya bir video ekleyeceğim. Onu izlemeni tavsiye ediyorum. Daha sonrasında tekrar onlu çevirmek istediğinde bayağı üç K'ya yakın elmasın gidecek ve yine gelmezse ve bingoların yerleri de tutmazsa, tuttuğunda da farklı bir Gus veya Chou kostümünden farklı bir şey verirse, mesela Aurora Kof verirse ilk bingonga, yani ucu çok açık. En az minimum üç K diyeyim ben sana. Maksimumu gerçekten e, olasılıklarla dolu. E, bunun yanında ben sana ne tavsiye ederim? Bu kostüm içeren herhangi bir hesap varsa arkadaşından rica etsen daha mantıklı olur. Biliyorsun satın almak yasak. Anladın sen beni. E, etkinlikte yani çok fazla masraf edebilecek gücün yoksa bence deneme.
Bir sonraki ve son sorumuz ise emoji verecek mi diye sormuş arkadaşımız. Ee, kardeşim maalesef etkinlik gelmeden emoji verecek mi bedava olarak bilemiyoruz. Ama on çevirme sonucunda Karina'nın K O F kostümüne sahip olduğunda K O F emojisini alabiliyorsun. Bilgin olsun. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine etkinlik hakkında sorularınız olursa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yaptığın her hareket için kendine güven. Hayattan dansı alın, geriye ne kalır ki?
İlk kan. Rakip katledildi.
İşler şimdi ilginçleşmeye başladı.